Donuk omuz yavaş gelişen, ağrılı ve omuzda hareketleri kısıtlayan, genellikle kendi kendini sınırlayan bir hastalıktır. Adezif kapsülit terimi özellikle hastalığın patogenezine yönelik yapılan araştırmalar sonucu artık çok fazla kullanılmamakta günümüzde. Primer ve sekonder olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Primer idiopatik donuk omuzla sekonder donuk omuzun sebepleri arasında da patogenez açısından farklılıklar var. <clears throat> Baktığımız zaman insidansı yüzde iki ile beş arasında gözüküyor ama bazı özel yaş popülasyonlarında kırk yaş, kırk altmış yaş arasında kadın cinsiyette, travma geçirenlerde, e, otoimmün hastalıkları olanlarda, vasküler hastalıkları olanlarda ve özellikle endokrin hastalıkları olanlarda yüzde yirmi otuz oranına kadar artış gösterebiliyor. Patogenezine baktığımız zaman e, primer idiopatik donuk omuzda e, matrix metalloproteinazların aktivatörlerin inhibisyonu ve inhibitörlerin aktivasyonu gösterilmiş bazı çalışmalarda. Yine fibroblast ve miyofibroblast artışı gösterilmiş ve ileri glikasyon son ürünleri birikimi gösterilmiş. E, diyabetik donuk omuzdaysa durum biraz daha farklı. Burada özellikle vasküler endotelyal growth faktör etkisi göze çarpıyor ve belki de bu nedenden dolayı donuk omuz, e, diyabetik donuk omuzda hastalığın süresi e, bir miktar daha fazla uzuyor. Ancak altı aylık sonuçlarına baktığım zaman idiopatik donuk omuzdan e, kötü olduğu ancak uzun dönemde birbirleri arasında çok fazla fark olmadığı gösterilmiş. Bu donuk omuz evreleri aslında bazı görüşler evre bir ile evre iki aynı evre olarak kabul edebiliyor. Baktığımız zaman e, evre bir ve evre ikide e, ağrının giderek arttığı ve hareketlerin giderek kısıtlandığı bir evre. Bu evrede sinovit oldukça fazla eklem içerisinde. Evre üç ise donuk evre ee, ve bu dönemde de artık ağrı artışı yok. Belki bir miktar azalabilir. Ancak hareketler tamamen kısıtlı oluyor. Evre dörtte ise çözülme evresi. Bu dönemde ise e, hareketlerde normale dönüş ve ağrıda giderek azalma meydana geliyor. Tanıda e, geçmiş hastalık öyküsü dikkatli bir şekilde alınmalı. Hastanın otoimmün hastalıkları, vasküler hastalığı olup olmadığı, özellikle diyabeti veya tiroid hastalıklarının olup olmadığı sorgulanmalı. Fizik muayenede ağrı ve hareket kısıtlılığı görüyoruz. E, ve grafide de normal grafi bulgularının olması önemli primer idiopatik donuk omuz için. <clears throat> Ağrı özellikle omzun anterior, posteriorunda ve deltoid üzerine yayılıyor. Gece ağrısı ve istirahat ağrısı sıklıkla karşımıza çıkıyor bu hastalıkta. Gördüğünüz gibi hastanın aktif hareket kısıtlılığı var. <clears throat> Bu hastadaysa yine aktif eklem hareket açıklığı azalmış durumda. Ee, pasif de kısıtlı oluyor normalde ama e, bu şekilde bazen zorlayabiliyoruz hastaları. <clears throat> Görüntülemede e, röntgende kalsifiye tendinit, rotator manşet hastalığı ve osteopeni görebiliriz. M R'da ise eklem içi diğer patolojileri görmek için kullanabiliyoruz. Tedavide takip, konservatif yöntemler, rehabilitasyon özellikle bizim için çok önemli. E, kapalı manipülasyon, açık cerrahi gevşetme kullanmıyoruz çok fazla kliniğimizde. Artroskopik kapsüler gevşetme yapabiliyoruz. <clears throat> Birinci, ikinci evre dediğim gibi sinovitin ve inflamasyon oldukça fazla ve yoğun olduğu dönem. Bu dönemde cerrahi tedavi uygulamıyoruz. Non-steroid antiinflamatuar ilaçlar, enjeksiyon, istirahat ve fizik tedavi literatürde gösterilmiş tedavi yöntemleri. Biz enjeksiyon, kortikosteroid enjeksiyonu eklem içinde kullanmıyoruz yine kendi kliniğimizde çok fazla. Fizik tedavi bu dönemde daha çok tercih, tercih ettiğimiz yöntem. Dördüncü evre ise çözülme dönemi. Bu dönemde de biz cerrahi tedavi veya manipülasyon uygulamıyoruz. Bu dönemde de daha çok rehabilitasyona önem veriyoruz. Üçüncü evrede ise bizim cerrahi olarak veya manipülasyonla e, müdahale edebildiğimiz dönem. Bu dönemde inflamasyon azalmış ve ağrı artışı gördüğünüz gibi burada bir plato çiziyor veya bir miktar azalma gösterebiliyor. Yapabildiğimiz yöntemlerse genel anestezi altında manipülasyon ve artroskopik gevşetme veya her ikisini birlikte uygulayabiliyoruz. Genel anestezi altında manipülasyon, bunu özellikle supin pozisyonda yapmaya dikkat etmeliyiz. Lateral pozisyonda aldığımızda hastaya cerrahi işlemde uygulayacaksak bazı komplikasyonlar oluşabiliyor. Öncelikle fleksiyon yapıyoruz. <clears throat> Ekstansiyon, daha sonra abdüksiyon, addüksiyon ve rotasyon hareketlerine geçiyoruz. <clears throat> Manipülasyon sonrası özellikle dediğim gibi pozisyona dikkat etmeliyiz. Supin pozisyonda yapmalıyız. Ee, eğer yapmazsak özellikle humerusta kırık riski artabiliyor. Eklem kıkırdak hasarı, tendon yırtıkları ve hemartroz da meydana gelebiliyor. Sonuçlarına baktığımız zaman hastalık süresini kısaltıyor. Ancak hastalık sıra, süresini kısaltmada konservatif tedavi ile arasında fark gösterilememiş. Burada gördüğünüz gibi kapsüler yırtık meydana gelmiş manipülasyon sonrası. Artroskopik gevşetme ise daha kontrollü. Kırık riski burada yok. Tendon yırtık riski de yok. Sonuçlar başarılı. Hastalık süresini yine kısaltıyor ancak yine konservatif tedavi ile arasında fark yok. Ameliyat sonrası omuz askısını ertesi gün bıraktırıp erken aktif ve pasif harekete başlıyoruz. Burada bizim için özellikle interskalen kateter önemli. Kendi kliniğimizde de interskalen kateter sonrası, ameliyat sonrası ertesi gün askıyı bıraktırarak hastalara hemen hareket başlayabiliyoruz.
Özetli, özetleyecek olursak orta yaş grubunda görülen sık bir hastalık. Patogenezi tam olarak bilinmiyor. Bu, bu yönde yapılan çalışmalar devam ediyor. Kendi kendini sınırlayan bir seyri var. Ancak bu e, nedenine bağlı olarak özellikle sekonder donuk omuzda e, süresi değişebiliyor. Konservatif yöntemler başarılı. E, geniş çalışmalara ihtiyaç var bu konuda. Önemli bir sorun var. Eşlik eden patolojiler, S L A P, rotator manşet yırtığı ve labrum hasarı ne zaman tedavi edilmeli? Hoca da bahsetti aslında biraz gitmeden önce. Bunları daha önceleri e, biz de bir sonraki seansa bırakabiliyorduk rehabilitasyon sonrası. Ancak şimdi bazen e, hocanın kararına da göre aynı seansta diktiğimizde oluyor. Bu konu çok tartışmalı şu anda. Çok ağrılı. Burada dikkat edeceğimiz bir diğer nokta, hastalar cerrahi tedavi için hazır olarak geliyorlar bize. E, ve kendileri de birçoğu cerrahi tedavi talep ediyorlar aslında. Bu dönemde cerrahi tedavi uygulamıyoruz. Özellikle ilk iki evrede sinovit çok fazla yoğunsa ve inflamasyon çok fazla olduğu için bu dönemde cerrahi tedavi çok fazla tercih edin, etmi-, etmiyoruz. Ağrının azaldığı, artmadığı dönem cerrahi tedavi için bizim için en uygun dönem olabilir. İlk tercihimiz donuk omuzda genellikle cerrahi tedavi olmuyor. Fizik tedavi ve rehabilitasyonla beraber hastaları izliyoruz. <clears throat> Teşekkür ederim.